Sohbet inşallah çalışır. Sohbet çalışsa bir çok güzel olacak ya. Spinosaurus'u indireceğiz. Şimdilik bir tanesini öyle yakalamak istiyorum Spinosaurus'lardan. Büyük ayı kapanı büyük ihtimalle tutar onu. Sohbete mesaj yazabilir misiniz acaba? Gelen arkadaşlar. Sohbeti göremiyorum maalesef. Gene çalışmıyor galiba sohbet. Seviye atlıyoruz. Güzel. Şimdi bu arkadaşları pasife aldı. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Sohbete mesaj yazabilir misiniz acaba? Ben göremiyorum. Kendisi çok kaşındı ha. Sanki gel beni bayayım seni. Ne? Sohbet geldi. Aleykümselam, aleykümselam.
Sohbet geldi ama kimse izlemiyor. Sanırsam. Beyler şu an olup var mı yayında insan? Kaç? 22 geçe. 18-20 geçe gelmişler. Çocuklar çıkmışlar normal. Öf. Neyse devam edelim. Spinosaurus oluyor. Bari canlı yayın sözü böyle vermiş olalım. Bunlar hep deneme yayınları arkadaşlar. Ara sıra bug oluyor falan. Sohbet gidiyor. Artık farklı bir mı sohbeti takip ederim. Ne yapalım? Ne yaparım onu bilmiyorum. Belki öyle bir şey yapabilirim. Böyle bir çözüm yolu yapabilirim. Yani bölümler dışında, normal çektiğim bölümler dışında canlı yayın da yapmayı planlıyorum. Kanalı aktifleştirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Yani yapacak bir şeyim yok. 1000 aboneye geçtik yani 1000, 1004 falan oldu herhalde şu an abone sayısı. 1000 abone diyeyim ben hadi neyse. Hala yani tam istediğim gibi kanal önerilmiyor. Böyle bir çektiğim videolar, canlı yayınlar. Bunu çözüm arıyorum. Bakalım. Spinosaurus evcilleştirme dedik. Evcilleştiriyoruz bari. Bir kişi olduk. Hoş geldin kardeşim. Ne oldu? 97 seviye. 65'ti galiba. 97'ye yükselmiş. Takipte kal. Bunu biraz evcilleştirmek zorunda kaldım. Öldürmek istemedim. Bundan önceki bölümü izlemiş olanlar vardır. Sürekli evimin etrafında dolanıyordu. Pterodon bölümünden bakabilirsiniz. Ben de mecburen evcilleştirdim arkadaşlar. Yakında bir tane daha Spinosaurus var. O 90 seviye, onu bölümde kullanacağım arkadaşlar. Bölüm için kullanacağım. Öyle evcilleştireceğim. Bu hem benim evimin yakınında dolanıyordu. Ondan evcilleştirdim. Sohbete mesaj yazabilir misiniz acaba? Sohbeti görebiliyor muyum diye kontrol etmem gerekiyor da. Sohbet gene kapandı galiba. Neyse bilmiyorum. Bir şekilde belki yayın tekrarı izlenir. Olabilir, öyle bazen oluyordu. Yayın tekrarları izleniyordu.
Zaten deneme yayını. Ama yine de kanalda bırakacağım arkadaşlar. Kanalda yayını tekrarına bakabilirsiniz. Bu Spinosaurus nereden geldi olmasın diye bırakacağım. Sonraki bölümlerde göreceksiniz Spinosaurus'u. Eksiklik olmasın. Su içelim. İçtik mi? Güzel. Uyuyalım. Dur abi. Hepsi dursun. Lifye atamıyorum değil mi? Saman atabiliyorum. Odun atabiliyorum. Hep bir kişi gözüküyor ama gelen gidiyor. Hoş geldiniz. Sohbetle ilgili bir problem var maalesef. Kaybolup duruyor sohbet. Şöyle güzel bir Spinosaurus'umuz oldu ha. Saat kaç oldu uyuduk? Saat daha gece 5, sabaha doğru 5 diyeyim yani. Aydınlanmaya başladı etraf. Spinosaurus'u bir gündüz gözüyle görelim. Kısa bir yayın yaptım. Deneme yayınıydı arkadaşlar. Spinosaurus eğrini ne zaman yapabiliyorum? Bir de ona bir bakalım. Spino 71 seviyeli Spinosaurus'u eğrini yapabiliyorum. Şu an binemiyorum. Zaten evcilleştirme konumuz bu Spinosaurus olmayacak. Ben de Spinosaurus'u da göstereyim. Zamana geldiği zaman, eğri seviyem yettiği zaman şuradaki arkadaşı evcilleştirmeyi düşünüyorum. Ölmeliyse tabii. Çünkü daha yüksek seviye arkadaşlar. Şunları bir boşaltmam lazım bir de. Yani onlara bir çeki düzen veririm. Nerede? Şurada arkadaş. Umarım ölmemiştir. Umarım ölmemiştir. Ha, orada. Bakın arkadaş, şu an bunun seviyesi niye gözükmüyor? Güzel isimleri aç. Bende de şu an dil bug'ı olacak. Çünkü arkadaşlar dil ayarlarını İngilizce yapmadım. Ama 90 seviye oldu. Bakın gözüküyor.
Görünüm kaybolsa da 90 seviye. Onun bölümü gelecek zaten. Evimin yanında zaten. 71 seviye olduğum zaman ilk işim onun evcilleştirme videosu gelecek. O daha zorlayıcı olacak. Ona özel tuzak yapacağız. Şimdikine öylesine kapan mapan koydum. Seviyesi 60 zaten. 65 mi neydi? Şimdi yükseldi ama olsun. 97 seviye olmuş bile. Neyse o zaman arkadaşlar yani ben bir bölüm çekeyim. Başka bir ya da ne bileyim sohbeti kurtarabilseydim sohbet et, yani bug olmasa birkaç kişi olsa yayında muhabbet falan devam ederdim de sohbeti göremiyorum. Durdur başlat falan yapıyorum. Sohbet kendini toplasın diye ama zaten çok da insan gelmeyecek galiba. Böyle bir toplama yaptım. Evcilleştirdik falan yani. Yeter bugünlük bu kadar yayın. Canım da sıkıldı biraz. Bu sohbet olaylarına falan önermedi. Zaten deneme yayınıydı. Umarım yarın ya da başka bir günler açtığım zaman toplar yayınlar. Yayınlarda görüşürüz. Yeni bölümleri bekleyin, takipte kalın. Desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. 1000 olduk. Nice yani binlere, 2000, 3000, 4000 derken umarım yükseliriz. Umarım YouTube algoritmam yani düzelir, toparlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.